Hocam burada size bir itirazım olacak.
Buyurun, buyurun, buyurun.
İtirazım derken bir izleyicimizin yazdığı üzerine hemen aklıma geldi. Diyor ki yaşlılarda evde televizyonu, radyoyu açar da evde tek başınayken ses olsun diye. Şimdi ben ilk televizyon Türkiye'de 70'li yıllarda geldi ve benim çocukluğuma denk geldi. Siyah beyaz televizyon, mutlaka mahallede ve sokakta bir evde o televizyon vardı ve o televizyonun olduğu ev her gece sinema gibiydi. Sonra evet, sonra yavaş yavaş herkesin evinde olmaya başladı.
Herkes de o eve toplanıyordu. Evet.
Evlerde sohbet vardı. 70'li yıllardan itibaren evlerde sohbet bitti. Çünkü televizyon geldi. Hani bugün sosyal medya, yeni medya diyoruz ama bunu aslında şeyden itibaren baktığımızda 70'li yıllarda daha ileri gidebilirim. Radyonun olduğu dönemde de ben dedemden hatırlarım, herkesi sustururdu. Herkes sussun. Niye? Haber saati gelmişti. Ve orada da yine iletişim aracı o günkü radyoydu. Bugün ise çok sesli ya da çok görüntülü yeni sosyal mecralar. Ya değişen ne ki burada hocam?
Şimdi güzel bir noktaya temas ettiniz. Şimdi radyo ve televizyonda ne kadar kanal olursa olsun başkaları sizin için bir şey seçiyordu. Yani haber sizin için seçiliyordu. Yani siz seçmiyordunuz. Burada çok tehlikeli bir şey var.
O daha da kötü hocam. Neyi izleyeceğime ve neyi hangi haberi izleyeceğime onlar karar veriyordu.
Ama şöyle bir şey var, bir iyiliği vardı ama. Siz şu anda YouTube'dan açık market gibi istediğiniz şeyi seçiyorsunuz. Yani ister alkol tüketiyorsunuz, ister de tütün tüketiyorsunuz ya da başka bir bağımlılık yapıcı maddeyi tüketiyorsunuz. Yani esasında seçim şansınız arttığı için bağımlılık arttı esasında. Bakın biz yıllar önce şöyle deniyordu. Bazı toplumlarda televizyon izleme 16 saatti ve dünyada en çok televizyon izleyen ülkelerde Amerika ve Türkiye'ydi. Şu anda ortalama gün içerisinde YouTube kullanımı 8 saat 10 saatlere bulmuş bazı ülkelerde. Ortalama cep telefonu kullanımı ise 20 saati bulmuş. Yani insanlar uyurken bile cep telefonu kullanan insanlar var. Yani uyanıyor, çişe kalkıyor adam. Adam bir telefona bakıyor ya. Lan ne bakıyor? Ne olmuş olabilir gece ya? Lan git uyu işte. İşte sorun bu.
Fotoğrafını kaç kişi beğendi? Hocam Çirkinler diye bir bilim kurgu filmi var.
Tabii.
Çocuklar 16 yaşına kadar bir merkezde toplanıyorlar. Netflix'te önce izleyicilerimizle de paylaşayım. 16 yaşından itibaren estetikten geçiyorlar ve güzelleşiyorlar. Çocuklara 16 yaşına kadar çirkin oldukları yapılıyor ve ailelerinden de alınıyor ve standart bir hale getiriliyor. Ancak işte o şehrin ya da o dünyanın dışında da ona direnen bir yapı var.
şey olmayan, estetik olmayan bir yapı. Şimdi baktım gerçekten de hani bilim kurgu 16 yaşında tüm çocuklar alınıyor. Şimdi inanın 13-14 yaşındaki tüm çocuklar estetik güzellikleri olmasına rağmen o standart Instagram'daki güzelliğe ulaşabilmek için estetik olmaya başladı.
Şimdi yani çok tehlikeli bir şey. Esasında bu tamamen bir dönüşen nesil kavramıdır. Yani biz bugün şunu tartışmalıyız.
Ya da dönüştürülen nesil kavramı.
Dönüştürülen, yani artık insanlar dönüştürülmekte, yani mutant haline gelmiştir. Bakın mutantın ilk günlerini yaşıyoruz. Yani bu gelecekte sadece burun ya da dudak olmayacak. Mesela herkesin şu anda bütün Türk kadınlarının iddia ediyorum en az %50-60 dudağında dolgu var. İddia ediyorum büyük şehirlerde 2 kişiden bir kişi burun ameliyatı oldu. Burun estetiği oldu. Emin olun erkeklerin en az 3'te 1'i saç ektirdi. Emin olun insanların en az 3'te 1'i işte ip askı yaptırdı, yüzüne gerdirdi. Ve bu hastalık derecesinde devam ediyor. Emin olun insanların 10'da 1'i mide ameliyatı oldu. Tüp mide ameliyatı. Bakın bunun sonu yok. Şimdi siz artık dönüşüyorsunuz. Yani insanlar şunu söylüyor size. Benim dudağım dolgun değil diyor kadın. E diyorum ne olacak diyorum ya senin de dudağın öyle doğuştan. Hayır diyor, olamaz diyor. Lan nasıl olamaz diyorum ya. Hayır diyor, olamaz diyor. Ve dudağım benim dolgun olmalı diyor. Peki dudağını diyorum niçin dolduruyorsun? Bakın çok önemli bir cümle var. Normalde şunu demesi lazım. Bir kadının çekici bölgeleri, yani erojen dediğimiz erotik bölgeleri, memesi.
Kalçası.
2, bravo, kalçası. 3, tabii ki de genç bir yüzdür. Ama kadın şunu soracak bize, ya da kırmızı büyük dolgun dudaklardır. Ama biz bunu sorduğumuzda şunu diyor kadın. Sen neden dudaklarını doldurun dediğinde herkes yaptırmış. Ben de yaptırdım. Yani esasında karşı cinse beğenilmek için çok bir arzusu da yok esasında. Diğer kadınlar yaptırmış, ben de aynı normalizasyona getirdim diyor. Yani bu şuna benziyor. Bütün mahalledeki herkes dış cephe boyası yaptırmış.
Sen de.
Abi biz de yaptıralım dış cephe boyası. Abi peki dış cephe boyası neden yaptırdınız dediğinde yağmura karşı mukavemet için değil. Herkes yaptırdı, biz de yaptırdık gibi oluyor.
Şimdi hocam geçen gün bir rahatsızlığım nüksetti ve arkadaşımı aradım. Hatta sizi de aradım, filmi attım biliyorsunuz demografiyi.
Evet, safra kesesinde taşımız var abi. Altın.
Ameliyat kararı verdi doktor.
Hayırlı olsun.
Arkadaşım başhekim.
Gittim, başhekim tabii ameliyata girmiş. Onu beklerken asistanı ve asistanın yanında bir asistan daha. Yaşları ne derseniz 18 ile 20 yaşlarında, ellerinde telefon ve ne konuşuyorlar? Estetik konuşuyorlar. Ya şu burnu yaptırmış, ben de onu yaptırmak istiyorum. İşte kaşını yaptırmış. Şöyle ya, o gencecik kızların 18 yaşında 28, 20 yaşındaki kızların ya estetik üzerine ve estetik yapmazlarsa kendilerini eksik hissettiklerini düşünüyorum ayrıca da. Ve estetik de ucuz bir şey değil sevgili hocam.
Şimdi mesela adam bana diyor ki bir genç kız, hocam estetik bağımlılık yapar mı? Benden şu cevabı bekliyor. Yapar dediğim anda oh demek ki bu burunla başlayacak, ağza sirayet edecek, sonra kaşlar, sonra da kıç bölgesi ve ayaklara doğru inecek. Yani şunu demek istiyor esasında. Bunun sonu gelmeyecek demek istiyor bana. Yani bir yandan da onam alıyor. Hocam diyor estetik bağımlılık yapar mı? Ben yapmaz desem şöyle diyor. Hocam ben çok seviyorum ha bak hani yani esasında
Bana olumsuz yanıt verme yani.
hani sıkıntı şu, bütün yüzünü değiştirmek istiyor. Bütün kıçını değiştirmek istiyor. Yalnız peki sen değiştiğin zaman ne olacak? Esasında şu, eziklik, kendini beğenmeme beyinde biten bir şey. Peki ben diyorum ki bazen, peki diyorum dudağını doldurdun ama esas boşluk senin beyninde. Beyni nasıl dolduracaksın diyorum. Çünkü beyin eskiden entelektüeliteyle dolardı. Kitapla dolardı. Ürünle dolardı. Ama şimdi böyle bir şey yok. Beyine gerek yok abi şu anda. Abi ben size şunu söylüyorum mu? Yeni toplum yeteneksizsiniz gibi beyinsizsiniz. Şu anda bak bir kitap yazarsam adını ne koyacağım biliyor musunuz? Beyin gerçekten gerekli mi? İddia ediyorum. Bakın iddia ediyorum. Yaşadığımız toplumda beyine gerek yoktur. Bakın iddia ediyorum bunu. Tekrar söylüyorum. Şu anda yaşadığımız dünya toplumunda beyine gerek yoktur. Hatta beyni kullanmazsanız daha başarılı, daha sevilen bir insan haline gelirsiniz. Bunu da unutmayınız.